Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Yeni bir videoya başlıyoruz. Özellikle şirketlerin temettü verdiği zamanlarda muazzam tartışmalar oluyor. Temettücü dostlarımla temettü yatırımının mantıksız olduğunu düşünen dostlarım bol bol birbiriyle çelişki içine giriyorlar. Ama dostlarım, bu konuyu açıklık getireceğiz. Lütfen özellikle temettü yatırımını anlamaya çalışan ya da temettü yatırım stratejisine başlamak isteyen dostlarım lütfen can kulağıyla dinlerse kısa bir video olacak, etkili bir video olacak. Dostlar, en büyük temettüdeki problem şu. Şirketin fiyatı 150 TL. Temettü verdiğinde şirketin fiyatı atıyorum 10 lira brüt temettü veriyor dostlar. Verdikten sonra fiyatı 140'a düşüyor. Konumuz bu. Şimdi bu bazılarına çok mantıksız geliyor. Bazıları ya ben ne anladım bu temettüden diyor. İşte buradaki yanlışı konuşacağız. Evet, 150 TL'lik bir şirketimiz var. Şirket karar aldı. 10 TL temettü dağıtacağız brüt dedi. Ne oluyor dostlar? Temettü dağıttıktan sonra hisse fiyatı 140 liraya düşüyor. Yatırımcı da diyor ki ben ne anladım ki diyor. Yani bir de üstüne stopaj kesiliyor diyor. Ben ne anladım bu temettüden diyorsa maalesef yanılıyor dostlarım. Çünkü dostlarım, şirketler temettüyü nereden veriyor dostlarım? Kasalarından değil mi? Şirketlerin böyle bir kasası var. Atıyorum burada paraları var. Şimdi dostlarım, elimizde bir adet bu A hissesi diyelim, A hissesi var. Aslında artık şunu biliyoruz değil mi? Bir lot hisseniz varsa o aslında şirketi temsil eden şirketin ufak bir payı. O şirketin bir lotluk belki milyonda bir, belki binde birlik kısmını temsil ediyor ama dolaylı yoldan tamamen şirketi temsil ediyor. Şimdi dostlar, şirket bize temettü verirken nereden veriyor? Kasasından veriyor değil mi? Çünkü neden? Şirket temettü yaratacak hali yok. Temettü neydi? Geçmiş dönem karlarının bize oransal olarak dağıtması. Yani şirket bu parayı cebinden veriyor. Yani cebinde kasasındaki paranın bir kısmını çıkarıyor, yatırımcılarına dağıtıyor. Anlayacağımız ilk şey, şirketin kasasındaki para azalıyor. Neden azalıyor? Çünkü bizlere dağıttı. Dostlar, şirketin kasasındaki para azalıyorsa bir nevi şirketin değeri düşüyor. Çünkü şirket dışına bir para çıkıyor. Bir lotu 150 TL'ydi. Belli kısım para çıktı. Para çıktığından dolayı dostlar, bu bir lotta şirketi temsil ettiğinden dolayı o bir lotun fiyatının düşmesi normaldir. Zaten bilançonun kuralı gereği böyle olması lazımdır. O yüzden lütfen ama lütfen bu hissenin fiyatı niye düşüyor diye düşünmeyin. Niye düşüyor? Çünkü parayı dışarıya çıkarıyor şirket. Kasasından para çıkarıyor. Bu çok önemlidir dostlar. Şimdi gelelim diyelim ki temettücü dostlarım ya da temettücü dostlar zaten bu stratejiye sadık. Onları gerçekten tebrik ediyorum ama temettü almayan ya da temettü yatırımcısı olmayan dostlara diyor ki ben ne anladım ki diyor. Temettü veriyor ama benim hissem düşüyor. Şimdi dostlar, işte burası önemli.
Dostlar, bir şirketin hisse fiyatı bilançodan dolayı beklenen bir kötü finansal akıştan dolayı bozuluyorsa haklı. Çünkü şirketin finansalları bozulduğu zaman yatırımcı telaş yapabilir, satabilir. Belki o ilerleyen zamanlarda toparlayacak ama bir panik olur. Hissenin fiyatı 150'den 140'a düşer. Ya da ne bileyim ülkede bir mevcut konjüktürde siyasal bir çekişme ya da ne bileyim ülkeler arası bir ambargo ya da ülkeler arası bir anlaşmazlık olur. Ne olur? Bizim maalesef ülkemizin borsasında çok görüyoruz. Çok çalkantılı, volatilite diyoruz, oynaklık diyoruz. Çok oynak bir piyasamız var. 150'den 140'a hisse düşebilir. Ama dostlar temettüde şu önemli. Bir şirket temettü verdikten sonra düşüyorsa bu şirketlerin finansal tarafında bir bozukluğundan ya da haber akışından dolayı düşmüyor. Şirket ortaklarına para dağıtıyor. O yüzden düşüyor. Yani bu düşüşün sebebi mevcut konjüktürde bir bozulma, finansal bozulma, bilançoda bir problem olduğundan değil. Hemen şunu diyeceğiz. Yani bir hissenin fiyatı düşüyor ama altında kötü bir sebep yok. Düşmesinin sebebi bize para dağıttığından dolayı, kasasından bir çıkış olduğundan dolayı. O yüzden genelde bir şirketler temettü dağıttıktan sonra kısa bir süre sonra tekrar o eski fiyatına gelir. Temettüdeki düşüşler genelde dostlar kısa zamanda telafi edilir. O yüzden bu düşüşü hissenin bilançosunda bir problem olmuş ya da haber akışından kaynaklı bir düşüşle kıyaslamayın. O düşüş devam edebilir. Çünkü mevcut konjüktürde bir bozulma olmuştur ya da şirketin borçlanması artmıştır, döndüremiyordur. O yüzden fiyatı düşer. Ama temettü düşüşleri dostlar üzücü bir düşüş değildir. Herkesin beklediği, bildiği, muhasebe olarak birbirini tamamlaması için gerekli bir düzeltme, bir düşüştür. O yüzden kısa zamanda telafi olur. Özellikle bu her yıl şirketler temettü verdiğinde soruluyor. Şirket temettü verecekmiş. 2 gün önce alsam, 5 gün sonra satsam temettüye kazanırım. Kazanırsın, kazanırsın ama kısa vadede temettü böyle bir stratejinin sana hiçbir faydası olmaz. Çünkü o para zaten düşecek fiyat olarak. Üstüne bir de cüzi miktarda vergi ödeyeceksin. O yüzden temettü vermeden önce alayım, temettü vermeden sonra satayım. Böyle bir temettü yatırım stratejisi yok. O yüzden biz hep ne diyoruz? Temettü sabır, istikrar ister, azim ister, sağlam bir disiplin ister dostlar. Ve sürekli temettü yatırımı yaparsın. Hatta şirket temettü verdiğinde de genelde o temettüleri alırsın. Tekrar o sana yumurtayı veren tavuğa yatırırsın. Bu en güzel stratejidir. Burada önemli olan lot sayını arttırmak. Çünkü o atıyorum 100 adet hissem vardır. Şirket temettü verir. Sen o temettüyle tekrar o şirketi alırsın. Belki fiyat olarak aynıdır. Piyasa değeri olarak atıyorum hesabınızda 1 milyon TL var. Temettü verdikten sonra hisseyi aldınız. Gene 1 milyon TL var. Ama dostlar eskiden atıyorum 1000 tane hisseniz varsa o temettüyle beraber 1005 olmuştur. Bunu ilerleyen vadelerde, uzun vadede, orta vadede meyvesini yiyeceksiniz. O yüzden temettü sadece şu düşüşe bakıp temettü yatırımı saçma demek dostlar çok sığ bir bakış açısı olur. Çünkü temettüden de ciddi para kazanan dostlar var. Büyüme hisselerinde de ciddi para kazanan dostlar var. Fon yatırımında da ciddi paralar kazanan dostlar var. Önemli olan stratejiye sadık kalmak, stratejiyi bozmamak, ufak ufak da olsa istikrarla alımla geleceğinize yatırım yapmak dostlar diyerek burada bu konuyu anlatmak istedim. Özellikle temettücü ve temettü yatırımı Yapmak isteyen dostlarımıza ufak bir giriş olsun istedim. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza verdiğiniz desteklerden dolayı sizlere teşekkür ederiz. Özellikle teknik analiz tarafında grafik okumayı öğrenmek istiyorum. Formasyonların gerçek anlamı ne? Ya da bir grafik artıyorsa ben burada neyi aramalıyım? Ya da bir yükselecek hisseyi bulabilir miyim? İndikatörleri nasıl kullanabilirim diye basit bir dille ben bu işi öğrenmek istiyorum diyen dostlarımı da etkili teknik analiz eğitimimiz var. Her küçük yatırımcı dostumuzun çok rahatlıkla verebileceği bir ücretten orada eğitimlerimiz var. Orayı incelerlerse aktif olarak video üretmeye de devam ediyoruz. Çünkü grafik okumak bazen hayat kurtarır dostlarım. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.